Selamün aleyküm. Bugün size fındıklı çikolatalı kurabiye tarifi vereceğim. Malzemelerimiz bir paket vanilya, 2 tane yumurta sarısı, 1,5 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı buğday nişastası, 250 gram tereyağı, aldığı kadar unumuz var. Üzerine sürmek için 2 tane yumurta akım var, 3 paket sütlü çikolatam var. Biraz dövülmüş, iri dövülmüş fındığım var. Bir kabımızın içine 250 gram tereyağımızı koyalım. 1,5 çay bardağı pudra şekerimi koyuyorum. Bir paket vanilya, 1 çay bardağı buğday nişastası, 2 yumurta sarısı, az azar unumu ilave edeceğim daha sonra. Unumuzu azar azar ilave ediyoruz. Ele yapışmayan güzel bir hamur elde edelim. Evet, ele yapışmayan bir hamur. Hamurumuzu ikiye bölelim. Yuvarlak daire şeklinde açalım.
Ne ince ne kalın olacak. Bir küçük çay bardağıyla keseceğim. Sizin elinizde başka aparatlar varsa kullanabilirsiniz. Benim olmadığından dolayı ben bunu kullanıyorum. Bu kalınlıkta yaptım ben. Siz istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Benim için bu ideal. Yağlı kağıt serili fırın tepsime hepsini diziyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar aynı işlemi yapacağım. Daha sonra yumurta akımı kurabiyelerimin üzerine sürüyorum. İri dövülmüş fındıklarımı koyacağım üzerine. Biraz bastıracağım koyarken. Daha sonra 175 derece ısıtılmış fırında pişirelim. Herkesin fırını farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü pişirelim. Kurabiyelerimiz piştikten sonra, soğuttuktan sonra bermali usulü eritilmiş çikolataya batıracağız. Kurabiyelerimizin soğuk olması önemli. Bu şekilde batırıyorum. Hepsine aynı işlemi yapacağım.
Biraz üzerine toz böyle antep fıstığı koyacağım. Siz böyle sade de bırakabilirsiniz. Daha sonra 20-25 dakika buzdolabında dinlenmeye alıyorum. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Teşekkürler.